Arkadaşlar merhaba. Beceri temelli soru çözümü ile beraberiz. Aşağıda bazı kurum ve kuruluşların amaçları ve işlevleri verilmiştir. Tema, ülke topraklarımızı tehdit eden erozyon ve çölleşme tehlikesine dikkat çekmek için mücadele eden bir kurumdur. TÜBA, Türkiye bilimsel konularda toplumu ve ülke yönetimine bilimsel danışmanlık yapmak, bilim insanlarını teşvik etmek ve destek olmak, bilim eğitimi programlarını konferans ve seminerler vermek, ödül programlarını düzenlemekle ilgilidir. TÜBİTAK, ülkemizde genç bireyleri bilime ve teknolojiye yöneltmek için çalışmalar yapmak, mevcut bilimsel ve teknik bilgilere erişmek ve erişilmesini sağlamak. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu'dur. Genel istatistiki bilgileri yapar. Buna göre yaşadığımız yerde kuraklığın artması, toprakların verimsizleşmesi, yetiştirdiğimiz ürünlerin sayısının gün geçtikçe azalması ile ilgili yukarıda verilen kurumlardan hangisinin çalışma yapması beklenir? Tabii ki birinci sorumuzun cevabı Adana olmalıdır. 2. Çünkü tema çevre ile ilgili, daha çok ağaçlarla ilgili. 2. Arkeolojik kazılar sonucunda toprak altından çıkarılan kalıntılar çıkarıldıkları yerde veya ülkemizin değişik müzelerinde sergilendiklerinde yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Bu durum ülkemizdeki ziyaretçi sayısını arttırıyorsa turizmi de olumlu yönde ne yapar? Etkiler. Üçüncü soruya baktığımızda nanoteknolojinin kullanıldığı alanlar: sağlık, otomotiv, endüstriyel mutfak, boyacılık ve kumaş. Nanoteknoloji maddeyi doğal olarak atom boyutuna indirgeme işidir. Atom üstüne atom koyarak yeni maddeler oluşturmaya ve mevcut maddelerin moleküler yapısını değiştirerek yeni ve dayanıklı maddeler oluşturma çabalarını içermektedir. Verilenler göz önüne alındığında nanoteknoloji ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Var olan bir maddeden yeni ve işlevsel maddeler üretmeye amaçlamaktadır. Doğru. Üretilen ürünlerin daha sağlam ve kaliteli olmasını hedeflemektedir. Doğru. Günümüzde birçok alanda kullanılmaktadır. Doğru. Sanayi devrimi ile birlikte ortaya çıkmıştır. Sanayi devrimi 1750'li yıllar arkadaşlar. Ama son dönemde nanoteknoloji ortaya çıkıyor. Yani 2000'li yıllarda. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Dördüncü soruya baktığımızda aşağıda bilimsel araştırma basamaklarının sıralaması verilmiş. Konuyu belirleme, hipotez varsayım oluşturma, bilgi ve belge oluşturma, hipotezleri test etme, elde edilen verileri toplama. Alp Sosyal Bilgiler dersinde atık yağların geri dönüşümüyle ilgili araştırma yapmaya karar vermiş. Atık yağların geri dönüştürülmesi ile hem doğal su kaynaklarının kirlenmeyeceğini hem de suda yaşayan canlıların zarar görmeyeceğini ileri sürmüştür. Yani bir hipotez ortaya Atmıştır. Alp bundan sonra araştırmasının bilimsel olması için hangisiyle devam etmelidir? Hangisini yapmalıdır? Hipotez oluşturma. Zaten yaptı şu anda bir hipotez. Elde edilen verileri raporlama. Önce bir bilgi toplasın, bir veri toplasın. Bilgi ve veri toplama, evet. Hipotezleri test etme. Bundan sonra yapması gerekendi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya baktığımızda hipotez herhangi bir araştırmanın olası sonuçlarına dair yapılan tahminlerdir. Buna göre aşağıda yapılan bilimsel çalışmaların hangi adımında hipotezde bulunulmuştur? Yani tahminde bulunmuştur. Ülkemizde yaşanan trafik kazalarının önlenmesinde sürücü eğitiminin önemi ile ilgili bir araştırma yapmaya karar verdim. Burada bir konu belirleme var. Sürücü eğitim merkezinde görev yapan eğitmenlerin sürüş teknikleri konusunda daha tecrübeli kişilerden seçilmesi gerektiğini ileri sürdüm. Yani bu olursa trafik kazaları daha azalır düşüncesindeyim diyor. Bu olabilir cevabımız ama dursun bir. Çalışmalarımda kütüphaneden ve genel ağdan yaptığım araştırmalardan, eserlerden faydalandım. Burada bir bilgi toplama söz konusu. Elde ettiğim bilgileri konulara göre sınıflandırdım. Yani bilgilerin tasnifi, sınıflandırılması söz konusu. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Altıncı soruya baktığımızda yazarların aylarca hatta yıllarca çalışarak, fikir üreterek, emek vererek yazmış oldukları eserleri izin almadan gizlice çoğaltmak korsan ürün olarak nitelendirilir. Korsan ürünlerin satışı yasal olmadığı için korsan satışına vergilendirme yapılamamaktadır. Bununla birlikte eser sahipleri emeklerinin karşılığını alamadıkları gibi yaratıcılıklarını da yitirmektedir. Bu durumdan olumsuz yönde etkilenmektedir. Buna göre korsan ürün alım satımının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez? Devletin gelirlerinin azalması, evet, çünkü bir vergilendirememe söz konusu var burada. Vergilendirilemiyor diyor bakın. Toplumun bilinçlenmesine, hayır. Üretkenliğin azalmasına, evet, üretkenlik ve yaratıcılıklarını kaybediyorlar diyor. Fikir hırsızlığına, evet, çünkü üretilen fikir çalınıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Yedinci soruya baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı ile TÜBİTAK arasında imzalanan protokol gereğince öğrencilere farklı bilim dallarını tanıtmak, sevdirmek, merak uyandırmak amaçlanmıştır. Bu kapsamda bilim fuarlarının desteklenmesine karar verilmiştir. Her sene okulları öğretmenler öncülüğünde bilim fuarları düzenlenmektedir. Bu fuarlarda ortaokul ve lise öğrencilerinin eğitim öğretim programı çerçevesinde ve kendi ilgi alanları doğrultusunda belirledikleri konularda araştırma yapacakları ortamın oluşturulması amaçlanır. Öğrencilerin araştırmalarının sonuçlarının sergilenmesi, izleyiciler ile birlikte eğlenerek öğrenmeleri sağlanır. Buna göre TÜBİTAK Bilim Fuarı ile ilgili hangisine ulaşılabilir?
Öğrencilerin araştırma yapacakları konunun kendilerini belirleyeceği. Evet. Çünkü şurada ilgi alanlarına göre, kendi ilgi alanlarına göre eğitim öğretim programı çerçevesinde diyor. Doğru. Bir olmalı. Öğrencilere bilimi sevdirme ve araştırma yapma. Evet. Eğlenerek öğrenmeleri diyor burada, doğru. Öğrenciler hem öğrenme hem de eğlenme imkanı yine aynı noktadan yakalayabiliriz. Doğru. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3. 8. soruya baktığımızda elinizde tuttuğunuz kitap kağıt ve mürekkepten ibaret değildir. Yazarın alın terinin ürünüdür. Bu kitabın ortaya çıkmasında yazarın yanı sıra matbaacının, grafikerin, dizgicinin ve yayıncı gibi birçok insanın emeği vardır. Bir kitabın korsanının veya fotokopisinin alınması pek çok kişinin emeğinin çalınması anlamına gelmektedir. Bir yazar yazdığı kitaptan telif ücreti alamıyorsa, yayıncı yaptığı masrafı karşılayamıyorsa o kitabın yeni baskı yapma ihtimali de yoktur. Buna göre metinde aşağıdaki hangisine vurgu yapılmıştır? Mesleki zorluklara mı, emek hırsızlığına mı, kağıdın pahalılığına mı, basın evinin sorunlarına mı? Tabii ki de emek hırsızlığına ne yapılmış? Vurgu yapılmış. Arkadaşlar geriye kalan sorular sizin için ödevdir. Çözüyoruz, kontrol ediyoruz cevaplarını ve sınıf öğretmenimiz aracılığıyla bizlere de